Döner Efsanesi'nin 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. O her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Çok konuşmadan başlayalım hemen. Arkadaşlar ben biraz geliştirdim. Çok çok geliştirmeler yaptım. Bakalım hemen.
Bir müşteri sinirlendiğinde o çalışanınızı harika bir ızgara.
Şunu aldım, şunu aldım. En sevdiklerimden aldım arkadaşlar. Dur abi. Arkadaşlar şu anda kapatıyorum. Kapatmıyorum da. Biraz sesini kapatıyorum. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan okunduğu için o yüzden kapattım arkadaşlar. Açarım. Ay, şu reklam 2 saatte çıkıyor. Ha, şunu doğrayalım. Şunu geliştirsem iyi olur ya. Şu kola makinesini falan iyi olur çünkü bilmiyorum, iyi olur. Ya, o kadar şey istiyorlar. Getiremiyorum arkadaşlar. O yüzden şunu koyalım hemen. Döner Efsanesi'nin linkini bırakacağım arkadaşlar. Link bırakmayı öğrendim. Linkini bırakırım arkadaşlar. Siz de oradan indirebilirsiniz. İndirirsiniz işte. Böyle işte indirirsiniz. Bence indirin. Size tavsiyem indirin. Çünkü çok iyi. Ha, ben şu video çekme uygulamasında size linkini atmıştım. Bakanlar baktır. Bakmış oluyor. Bakanlar. Al. Senin şeyini vereyim. Sen de top şey yap. Evet. Ah. Küçük. Küçük mü? Küçüktür küçük. Küçüktür küçük. Ne alaka? Al sana bu kaldı. Şansa verdim onu da. Ah. Ay bu. Ay bu an gelmişti. Al. Bak görüyor musunuz, o gelmeden yap git. Kalıp balık gelmeden yapıyoruz. Al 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 iç. İçli köftem yok benim. Var aslında alabilirim. Alabiliyorum da almak istemedim. Basma olsa da alabilirim arkadaşlar şu anda. Ama Al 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 götür. Abim sen şunu al. Abi, abi. Abi dur. Abi sinirlenme abi. ABC. Ya iki tane istemiyorum ya. İki tane şey istiyor. Hocam Ahmet ucuyor. Abi şu ayı tipini ne sevmediğim <laughs> şey vereyim. Ha, evet. Süre kalmadı, ver al. Süre kalmadı. Hayır, bir daha pişiremiyor muyuz? Sen geç. Ezan okunuyor arkadaşlar. Dur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Siz de inşallah yorumlarda Bismillahirrahmanirrahim dersiniz. Arkadaşlar yeni akım başlatayım ben. Short'a atamadım ama şimdi söyleyeyim. <clears throat> Herkes sevdiği takımın hangi takımı seviyorsa onun resmini çizsin arkadaşlar. Böyle. Akım böyle olur. Abi ezan okunması bitti, o yüzden açtım. Elim ayağım bir yerlere dolandı.
Ne istersen?
Al şunu. Size 4 tane istiyorsunuz ayıp onlar. Ya patates yok. Patates yok, bir şey yok. O zaman ne yiyeceğiz? Ayıbon. Ayıbon patates sevmiyorsun sen. Ayıbonlar patates sevmez. Niye kırıyorsun gidiyorsun? Ha. Al sana da bu. Ha git. La git. Bu da ikramımız. 16 kişiye bakmışız, iyi iyi iyi. İyi. Ha, ne alabiliyoruz? Ya git. Arkadaşlar böyle dolancılar çıkabiliyor. Sakın basmayın.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Bu ne?
Kupayı elle çekmenize gerek yok, kendi kendine kola makinesine gider.
Ya gerçek iyi de. Ben ne alacağım?
Ben bunu alacağım.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Ben onu alacağım arkadaşlar çünkü ya oğlum Mansur ellerim yoruluyor.
Tabii ki.
Ne yapayım? Tabii ki de bak Mansur ellerim dedim ben. Sana demedim yani. Ya duruyor şunlar. Bekleyin biraz, bekleyin, bekleyin, sabırlı olun. Sabırlı olun lan. Güçlü olun. İkili şey almayı da artık sıkıldım ikili yapmayı. Al. Al. Ah, ah, ah. Git. 20 lira ver. 30 lira aldım. Abi Halif Efendi. Alın, ona bakmayın sakın siz. Şunu alın. Evet. Vereceksin parayı. Aa, ne istiyorsan? Yine bir şey isteyecek tabii ki de her zamanki gibi. Oğlum ben meyve suyuyla nasıl şey kesebilirim? Ah, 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 ah. Ah. Yeter.
Emrinizdeyim.
Eminim de değilsin. Eminim. Emmi. Necati Engin. İsmail. Amanın amanın aman. Bacının amanın aman. Emenin amanın aman aman.
Ne istersen.
Caco'nun aman. Caco. Almam. Almak yiyin yiyin bana ne yiyin. Turşit var turşit. Turşiyin hepsi. Vallahi turşiyin hepsi benim. Ya da piş. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar yarın sahipsizler var. İzlemeyi unutmayın bu arada. Sahipsizlerin şeyini atarım ben, linkini de. Döner Efsanesi'nin linkini de atarım. Artık link atmakta bu. Linki de atarım sahipsizlerin.
Ay ay. Sahipsizlerin link. Açıklamada bakıyorum. Lan nerede? Sadece link yazıyor. O sırada bütün millet bakıyoruz. Lan link yok. Sadece link yazıyor. Hocam link. Al, al. Kurbana. Abi, abi, abi. Abi. Al abi. Al abi. Al abi. Al. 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 O bak. Vay efendi nasıl yapabilirim bunu? Hay çok sinirlendim. Bir kalbi var çocuk. Anlaşmadık. Ben öyle bir anlaşma yapmadık. Ah. Ah. Lan ya hırsız gelme artık, gelme gelme. Niye geliyorsun oğlum? Niye geliyorsun? Niye? Niye geliyorsun? Senin yüzünden patatesi unuttum. Alın şunu, alın şunu. Bak pratiğe bak sen de al şunu. Şunu kesin. Al şunu. Bak şimdi bak. Oo, gördünüz mü? Ben yap. Durun. 2000 sana. Sana kalmadı mı? Al. Bu da hediyemiz. Meyve suyu vermeyi unutacaksın değil mi? Az kalsın. 6 yarım saat. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Top top ne alaka?
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Yeah. O beni sever.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ya pişman olurum. Sonra 559 lira kalıyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? 3600 abi, hayır. Ben yerimden vazgeçmem. Hadi başla. Yine başlıyoruz.
Zevkle.
Zevkle değil, ilkle.
Fakir kertenkele inşallah bir saatlik video atar. Ya. Abi. 6. Anladım. Fakir kertenkele izleyenler anladı. Ben şimdi isteyelim. 6 yarram sana kahvaltı. Abi 6 yar. Abi. Al 7 pasta diyor 7. O çok iyi ya, onlar çok. Oğlum bu esprileri nereden buluyor? Çok iyi bu arada esprileri. Ya git. 6 yarram sana kahvaltı. Ya oğlum ben seni dinlemek zorunda mıyım? Git ya git. Senin gibi sevenler de var bu arada gerçek. Mesela mağara kızları. Onlar seviyor mesela. Sakın hayatından vazgeçme. Tamam. Tamam mı? Bence vazgeç.
Anlaştık.
Bana göre vazgeç. Sana göre bilmem. Ama bana göre vazgeç. Vazgeç hayatta. Vazgeç. İstemiyorum mağazamdan seni. İstemiyorum. Anladın mı? Anladın mı? Bak. Ver lan şunu. Ver. O be. Al. İçeceğim, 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 içeceğim. Ha. İçmeyeceğim, içmeyeceğim. İçme bana. Lan. Ah, ah. Yanlış. Beyefendi. Beyefendi ne diyorum? Şu karıyan beyefendi dedim arkadaşlar. Hanımefendi. Hanım, hanım kızı. Ha. Abi. Abi. Şunu. Abi. Abi. Git. Gel. Ya yemeyin yemeyin. Aç gözler aç gözler. Yemeyin artık lan ya.
Tiyo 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 tiyo. Abi. Hanimeler.
Sorun değil.
Hanimeler. Ah, sorun falan değil de. Senin o karakterin sorun mu? Ay. Bir para verdin ha. Sen. İyi para. Ona dua ederim. Ah. Daha da isteme. Şaka şaka işte. Ben sana her zaman vermem. Vermem. Vermeyeceğim. Ah hanimeler. Hanimeler ya. Hanımefendi diyorsunuz. Hanımefendiler. Siz hanımefendiler değilsiniz. Siz hepsi erkeksiniz.
Emrinizdeyim.
Ama böyle erkek olmaz. Gel ağzına sokacağım al. Abi bu gençler varak mı yesin? Varak mı? Yok. Yok ördek. Ver parayı ver. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Parayı ver! Parayı ver! Parayı ver! Sonunda gidiyordu, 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 gidiyordu. Aklıma gelmesin, aklıma gelmesin. Gidiyordu. Abi. Ben şu reklamı izliyorum. O reklam gelmedi. Yes. Bir daha geliyor. Bir de geliyormuş.
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Allah Allah. Piyasadaki en iyi sen mı?